Değerli yurttaşlarım, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağımız iki bin yirmi üç senesinde aynı zamanda genel seçimleri de gerçekleştireceğiz. iki bin ikiden beri iktidarda olan, artık yaşlanmış, yıpranmış, otoriterleşmiş, zenginleşerek saraylarda halktan kopmuş Erdoğan'ın Türk halkına verebileceği yeni hiçbir şey kalmamış durumda. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken ülkemiz tarihinin kötü yönetimden dolayı en zor günlerinden geçiyor. Ekonomik kriz her geçen gün derinleşiyor. Enflasyon halkımızı her geçen gün daha da fakirleştiriyor. İşsizlik her geçen gün artıyor. Var olan işleri de Suriyeliler, Afganlar sigortasız çalışarak kapıyorlar. Suriyeli sığınmacılar için harcanan yüz kırk dört milyar dolar Türk halkının fakirleşmesinin en önemli sebeplerinden birisi. Bakın bu konuyu bu raporda kapsamlı bir şekilde inceledik ve şimdi Türk halkıyla bu raporu paylaşıyoruz. on üç milyon sığınmacı ve kaçak kira fiyatlarını yükseltiyor. Daire satın alma karşılığında vatandaşlık verilmesi de gayrimenkul fiyatlarını tırmandırıyor. Öyle ki Araplar İstanbul'u adeta işgal ederken Türkler İstanbul'u terk etmek zorunda kalıyorlar. Çünkü artık kiraları ödeyemiyorlar. Antalya'da da Ruslar ve Ukraynalılar Türklerin evlerini terk etmelerine neden oluyorlar. Çünkü kiralar o kadar yükseldi ki Türkler o kiraları ödeyemiyorlar. Erdoğan'ın ekonomi politikalarının başarısızlığı ve Türk halkının sığınmacılara duyduğu tepki nedeniyle seçmen Cumhur İttifakı'na karşı çok kızgın. Cumhur İttifakı hızla oy kaybediyor. Erdoğan, Türk seçmenden kaybettiği oyu telafi etmek için şeytani bir düşünceyi uygulamaya koydu. Bakın, bunun altını çizerek söylüyorum. Şeytani bir düşünceyi uygulamaya koydu. Dünya demokrasi tarihinde ilk kez bir siyasetçi seçim sonuçlarını belirlemek için Suriyeli, Afgan, Mısırlı, Iraklı, İranlı seçmen ithaline başladı. Her şeyi ithal etmiştik. Şimdi seçmen de ithal ediyorlar. Ülkemize sığınmacı olarak gelen yüz binlerce Suriyeli'ye yasalara aykırı şekilde vatandaşlık verildi. Verilmeye devam ediliyor. Temmuz iki bin yirmi ikide vatandaşlık verilen Suriyeli sayısı bir buçuk milyona. Diğer milletlerden vatandaşlık verilenlerin sayısı iki yüz elli bine ulaşmıştı. O zaman açıkladım bunları. Yani toplam bir milyon yedi yüz elli bine Ağustos iki bin yirmi iki başında vatandaşlık, Türk vatandaşlığı verilmişti bile. O zamandan bu yana da vatandaşlık verilmeye hızla devam ediliyor.
Bu açıklamaları yaptıktan sonra İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu sayılar dedi çok afaki, doğru değil ve vatandaşlık verilen Suriye sayısının iki yüz on bir bin olduğunu, bunun yüz yirmi binin seçmen olduğunu açıkladı. Tabii TÜİK rakamlarına inanıyorsanız Süleyman Soylu'ya da inanırsınız. Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi olarak vatandaşlık verilmesi ve seçmen ithali konusunu gündeme taşıdık. iki bin yirmi üç seçimlerinde Türk milletinin seçme ve seçilme özgürlüğünün gasp edilmesini engellemek için vatandaşlık verilen yabancıların on yıl boyunca oy kullanmasının yasaklanmasını öngören bir yasa değişikliği önerisini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk. Bu yasa değişikliği önerisine C H P ve İYİ Parti'den de destek istedik. Gelin destekleyin. Birlikte verelim bu yasa tasarısı. İYİ Parti hiç cevap vermedi. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ise bir açıklama yaptı ve konuyu önemsizleştirdi. dört yüz beş yüz bin gibi rakamlarda yabancı seçmen yok dedi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel ise biz de, de araştırdık. Suriyeli, Libyalı, Iraklı ve Afgan olarak yüz altmış altı bin kişiye dedi vatandaşlık verildi. Yani bir anlamda Süleyman Soylu'yu doğruladılar. Ve Zafer Partisi'nin çağrısını endişeye gerek olmadığı ifadesiyle Kılıçdaroğlu geri çevirdi. Özetle AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi Zafer Partisi'ne karşı vatandaşlık verilen yabancı sayısını gizleme konusunda işbirliği yaptılar. Değerli yurttaşlarım, bir başka ilginç gelişme ise bu bağlamda Kılıçdaroğlu'nun ilk kez oy kullanacak seçmen sayıları konusunda yaptığı açıklamalar oldu. Kılıçdaroğlu yirmi üç Ekim iki bin yirmi birde İzmir'de bir açıklama yaparak altı milyon üç yüz bin genç seçmen ilk kez önümüzdeki seçimde oy kullanacak dedi. altı milyon üç yüz bin. on üç Ekim iki bin yirmi ikide bu sefer Washington'da Türklerle yapmış olduğu bir sohbette dedi ki iki bin yirmi üç seçimlerinde ilk kez yedi buçuk milyon genç oy kullanacak. Şimdi bu iki açıklama neden çok önemli biliyor musunuz? Çünkü en son yapılan e, Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde elli yedi milyon doksan üç bin dokuz yüz seksen beş seçmen vardı. iki bin yirmi üç seçimlerinde, yani genel seçimlerle iki bin on dokuz seçimleri arasında tam elli bir ay var. Türkiye'de her ay yetmiş bir bin ile yetmiş üç bin arasında seçmen artışı oluyor. Ortalama yetmiş iki bin dersek artması gereken toplam sayı üç milyon altı yüz yetmiş iki bin. üç milyon altı yüz yetmiş iki bin. Hadi yetmiş üç bin artsın, dört milyon, daha fazla değil. Peki neden hal böyleyken Kılıçdaroğlu bir hesap uzmanı olarak yıllarca Böyle sıfır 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 virgüllerle çalışmış birisi. iki bin yirmi birde altı buçuk milyon, iki bin yirmi ikide yedi buçuk milyon seçmen oy kullanacak açıklamasını yapıyor. Yani kullanılacak oydan, gerçek oydan üç milyon daha fazla oy kullanılacağını kafalara yerleştiriyor. Öte yandan Polimetre adlı bir araştırma kuruluşu var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ile de çok yakın çalışan bir kuruluş. beş Haziran iki bin yirmi ikide yayınlanan ve elli dokuz milyon dört yüz sekiz bin iki yüz altmış dört seçmenin yer aldığı seçmen listelerinde yüz seksen bini İstanbul'da olmak üzere toplam yedi yüz kırk beş bin Suriyeli, Iraklı, İranlı, Mısırlı seçmen tespit etmiş durumda. Cumhurbaşkanlığı seçiminin yüzde elli artı bir oy ile kazanılacağı düşünürse yedi yüz kırk beş bin seçmenin ne kadar önemli olduğu ortaya çıkacak. İstanbul'da İmamoğlu seçimleri on üç bin oyla kazandı. dokuz milyon oyun neredeyse olduğu yerde. Şimdi bu yedi yüz kırk beş bin rakamı yabancı seçmen, Suriyeli, Iraklı seçmen, AK Parti'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin açıkladığı rakamların çok üzerinde. Üstelik seçimlerde de önce açıklanacak son listede henüz açıklanmış değil. O liste açıklandığında yeni yüz binlerin Suriyeli listede olacağından eminiz. Çünkü kaç kişiye vatandaşlık verildiğini biliyoruz. Erdoğan Türk halkının seçme ve seçilme özgürlüğünü seçmen ithaliyle gasp ediyor. Bakın iki buçuk milyon mühürsüz oy anayasaya aykırı şekilde Y S K tarafından kabul edildi ve buna direnmeyerek Cumhuriyet Halk Partisi kirli referandumu meşrulaştırdı. Şimdi çakma muhalefet başta Kılıçdaroğlu olmak üzere ülkemizin kirli bir seçimine Erdoğan'ı tekrar seçilecek bir yapının oluşmasına karşısında sessiz kalıyor. Hatta destek verici açıklamalar yapıyor. Evet, kimin seçileceği elbette önemli. Altılı Masa'da konuşuyorlar ya aylardan beri. Ama kimin seçeceği de önemli. Bu hiç konuşulmuyor. Zafer Partisi olarak Türk milletine söz veriyoruz. Çakma muhalefet ne kadar bu konuda susarsa, hatta Erdoğan'a örtülü destek verirse versin, Zafer Partisi seçmen ithaliyle sonuna kadar mücadele edecek. Türk halkının seçme ve seçilme özgürlüğünü kararlılıkla savunacak. Yaşasın hukuk devleti, yaşasın demokrasi, yaşasın cumhuriyet.